Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ölü yılana bakacağız. Ben dün akşam buraya bir ölü yılan atmıştım. Bakan başka var mı? Buraya gelen. Aha yılan. Engerek yılanı. Etrafta yok değil mi la başka? Aha. Büyük başlı engerek. Bunu dün araba ezmişti. Tavukları verdim. Bağırsağını yediler. Yani şöyle bir çevireyim. Tam göreniz. Aha kafa. Aha kafası burada. Çok büyük bir yılan. En az bir metreden fazla var. Kuyruğu da kopmuş zaten, gördüğünüz gibi şurada bir kuyruğu olması lazım. Ne diyeyim yani. Bu sene yılan bu bir sürü. Her yerde yılan var. Kemiğe bak, çıkmış la. Arılar dolmuş hep, yiyorlar. Aa bu da bu ne var? Değişik şeyler var. Değişik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yılan. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Ama bu yılan eğer büyüğü gelirse benim yanıma, ben boku yedim. Hadi görüşürüz.